Herkese merhaba, ben Funda Bozburun. İstanbul Topkapı Üniversitesi Yazılım Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yazılım projesi geliştirme dersimizde ekip arkadaşlarımızla beraber bir sesli araba projesi geliştirdik. Bu kısımda e, donanımdan tüm bağlantıların nasıl yapıldığına kadar olan süreci adım adım teknik bir şekilde ama anlaşılır bir şekilde ele alacağız. Projemizin özü bilgisayara ilettiğimiz komutların U S B üzerinden araca iletilmesi sağlanıyor. Projemizin diğer bir güzel özelliği ise sadece Türkçe komutları değil, farklı dildeki komutları da anlayabilmesidir. Temel amacımız bu akışı sağlayan donanım ve yazılım altyapısını kurmakta. Mimarimiz şu şekilde işliyor. Ee, bilgisayarda Python ile sesi işliyoruz. Eğer komut yabancı dilde ise önce bunu anlıyor. Sonra standart bir komuta yani Türkçe'ye çeviriyoruz. Bu standart komutu U S B Arduino'ya yolluyoruz. Arduino da bu komutu alıp motor sürücü kartımıza yani L iki yüz doksan sekiz N'e iletiyor. Bu sürücü de motorları hareket ettiriyor. Şimdi bu donanım parçalarının nasıl bir araya geldiğini tek tek bakacağız. Her şeyden önce aracın iskeletini kurmamız gerekiyordu. Bunun için uygun bir şasi seçtik. Hareket için dört tane redüktörlü motor kullandık. Redüktörlü olması önemli çünkü bu sayede motorlar daha yavaş dönüyor ama çok daha güçlü oluyorlar. Yani aracımız engelleri rahat bir şekilde aşabiliyor. Motordaki şasideki yerlerine sağlamca monte ettik ve tekerlekleri taktık. Böylece aramızın, aracımızın temel mekanik kısmı ortaya çıkmış oldu. Motorları monte ettik ama onları elektrikle vermemiz lazım. E, motorların bağlantı uçları çok küçük olduğu için e, en güvenilir yöntem kabloları lehimlemekti. Bu hem bağlantı sağlıyor hem de zamanla oluşabilecek temassızlıkları engelliyordu. Kırmızı kabloya artı, siyahı da eksi uca lehimledik. Sonra motor uçları e, sürücümüz motor grubunu kontrol edebildiği için soldaki iki motoru birbirine paralel bağlayarak tek bir sol grup, sağdaki iki motoru da aynı şekilde bağlayarak tek bir sağ grup oluşturduk. Artık sürücüyle bağlanmaya hazırız. İşte projemizin aslında en önemli kısımlarından birisi de motor sürücü kartımız. Arduino'nun kendisi motorları doğrudan çalıştıramaz. Çünkü e, gerekli olan yeterli akımı veremez. Bu motor sürücü kartı da aslında tam bu işi yapıyor. Arduino'dan gelen düşük güçlü komutları alıp pillerden aldığı yüksek gücü motorlara yönlendiriyor. Ayrıca içerisindeki köprü devresi sayesinde motorların hangi yöne döneceğini, nasıl kontrol edebileceğini e, sağlıyor. Yani hem güç adaptörü hem de yön kontrolcüsü olarak bahsedebiliriz. Artık motor gruplarımız ve sürücümüz de hazır olduğuna göre bunları birleştiriyoruz. Daha önce paralel bağladığımız sol motor grubunun iki kablosunu motor sürücü kartının bir kanal çıkışını yani out bir ve out iki, sağ motor grubun kablolarında diğer iki kanalın çıkışlarına yani bunlar da out üç ve e, out dört olması lazımdı. Bunları vidalıyoruz. Bu bağlantılar motorlara gücün iletileceği hatlar olacak. Şimdi e, sırada Arduino'muz var. Bu da aslında projemizin beyni diyebiliriz. Bu kart tüm operasyonu yönetiyor. Bilgisayarımızdan U S B kablosu ile gelen, artık hangi dilde söylendiği fark etmeksizin standart hale getirilmiş komutu okuyor. Sonra bu komutlara göre hangi motorun ne yapması gerektiğine karar verip motor sürücü kartına bağlı olan dijital pin, e, dijital pinlere sinyal gönderiyor. U S B bağlantısı hem program yüklemek için hem de anlık komutları e, iletmek için kullanılıyor.
Şimdi sıra geldik Arduino ve L iki yüz doksan sekizin kontrol bağlantılarına. Arduino'nun motor sürücü kartını komut verebilmesi için aralarında bir bağlantı kurması gerekiyor. Bunun için bu gördüğünüz jumper kabloları kullanıyoruz. Arduino'nun belirlediğimiz e, dijital pinlerini motor sürücü kartının N bir, e, N birinden N dördüne kadar olan giriş pinlerine bağlıyoruz. Bu pinler. Artık Arduino bu pinlere high ve low sinyali göndererekten e, sol tekerlekleri ileri döndür, sağ tekerlekleri geri döndür gibi standart komutları verebilir. Geldik en önemli konulardan biri olan güç sistemine. Güç motorlarımız üç tane seri bağlı lityum pilinden sağlıyoruz. Ee, aslında iki tane kullanıyoruz ama biz birisini yedek olarak aldık. Ne olur ne olmaz eğer bir pilin bitmesine karşı. Pilin artı kutbunu e, motor sürücü kartının motor güç girişine hem de Arduino'nun Win pinine bağlıyoruz. Eksi kutbunu ise motor sürücü kartının G N D'sine bağlıyoruz ve işte aslında en kritik olan kısım burası. Motor sürücünün G N D pini ile Arduino'nun G N D pinini mutlaka birbirine aynı bağlamamız lazım. Bunu ortak toprak diyoruz. Bu bağlantı olmazsa Arduino'nun gönderdiği, gönderdiği sinyaller L iki yüz doksan sekiz tarafından doğru anlaşılmaz ve sistemimiz doğru bir şekilde çalışmaz. Bu yüzden G N D, G N D bağlantısı kritik noktalardan birisi. Son bağlantımız ise iletişim kanalı. U S B kablosu kullanacağımızdan bahsetmiştik. Bu kabloyu Arduino'ya bilgisayarımıza takıyoruz. Bu sayede hem Arduino'ya yazdığımız kodu yükleyebiliyoruz. Arduino kodumuzu da bilgisayarımıza yüklediğimiz Arduino I D E sayesinde yüklüyoruz. Hem de proje çalışırken Python programımızdan gelen artık, e, Türkçe çevrilmiş olan, yani eğer yabancı söylersek Türkçe çevrilmiş oluyor. Buna da standart komutlar diyoruz. Anlık olarak bunu Arduino'ya gönderebiliyoruz. Bilgisayarımızda Arduino'yu bir COM portu gibi görüyor ve biz, e, Python ile bu port üzerinden haberleşebiliyoruz. Projenin donanım maliyetine de kısaca değinecek olursak tahmini fiyatlar bu tabloda gördüğünüz gibi. Elbette fiyatlar değişkenlik gösterebilir ama genel olarak donanım altyapısını, e, oluşturan bileşenlerin fiyatları bu şekildedir. Donanım tarafında yapılması gerekenleri adım adım tamamladık. Aracımızı fiziksel olarak çalışmaya hazır hale getirdik. Bundan sonraki süreçte ise yazılım kısmı başlıyor. Python tarafında, e, ses işleme, çoklu dil desteği için ve çeviri gibi özellikler eklenecek. Seri iletişim katmanı oluşturulacak ve ardından tüm sistemi test edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim kısmım buraya kadardı.
Merhaba, ben Muhammet Emir Aydoğan. İstanbul Topkapı Üniversitesi Yazılım Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Sesli Araba projemizin e, yazılım tarafında ses kaydet, özellik yükleme ve training kodlarını anlatacağım. Kısaca kütüphanelerimize değinelim. O S kütüphanemiz e, klasör ve dosya işlemleri için. Sound Device kütüphanemiz e, mikrofonla ses kaydı almak için. E, C S P I O W A file'dan write, e, write'ı import ediyoruz. Burada da sesleri W A V formatında diske yazdırmak için kullanıyoruz. E, frekansımız on altı kilohertz. E, komutları söyleme saniyemizde iki saniye ses kayıt süremiz. <clears throat> Ko-, arabaya vermek istediğimiz komutlarımız burada. İleri git, geri gel, sağa dön, sola dön ve dur şeklinde. Daha sonra desktop'ta bir dataset klasörü oluşturuyoruz.
E, kırk adet örnek e, vereceğiz her bir kişi için. E, her bir komut için kırkar, toplamda bir kişi için bütün komutları iki yüz adet kayıt alacağız. E, burada e, şu döngümüz çok önemli. Bu komutları e, dataset'in içinde her biri kendi adında olan bir klasör açıyoruz. İleri git için yine ileri git adlı bir klasör açıyoruz ve e, bütün ses kayıtlarını ileri gitin oraya depoluyoruz. <clears throat> Burası bizim ses kayıt e, döngümüz. E, herhangi bir e, mesela diyelim ileri git komutunu söylemeye hazır mısınız? Enter'a basın diyor. Enter'a basıp komutumuzu söylüyoruz. Ve daha sonra bu bunu iki saniye içerisinde kaydediyor. Kayıt işlemi yaparken de buradaki wait kısmı da beklemesini sağlıyor. Ve her kaydettiği dosyayı örnek verecek olursam ileri git e, komutunu kaydetmeye başladığımızda ilk olarak ileri git tire sıfır nokta wav olarak kaydediyor. Daha sonra ileri git tire bir nokta wav olarak kaydediyor. Bütün kayıtlar bittikten sonra da kayıt nokta nokta olarak kaydedildi olarak kabul ediyor. Buradaki file path değişkenimizi yazdırıyoruz. İkinci kod kısmımıza gelecek olursak e, yine kısaca kütüphanelerden bahsedeyim. O S, klasör ve dosya işlemleri için, Librosa ses işlemi için, özellikle M F C C çıkarmak için, NumPy ve Pandas e, veri işlemek için, Scikit-learn, pre, e, Scikit-learn Preprocessing Standard Scaler özellikleri normalize etmek için, e, JabLab'de Scaler objesini diske kaydetmek için kullandığımız kütüphaneler. İlk önce desktop'taki datasetimizi yolunu veriyoruz. Daha sonra kullanılacak komutları veriyoruz. M F C C öz niteliklerini saklamak için X ve Y adlı iki tane boş array oluşturuyoruz. X'te e, komutlarımızı, Y'de de onlara ait etiketleri tutacağız. E, bu kısımda e, Librosa özelliklerimizi çıkarıyoruz. E, X ve Y'yi. E, M F C C özellikleri delta ve delta kare. Bunlar ayrı ayrı öz nitelikler. Hepsini çıkarıyoruz ve burada bunların hepsini combine ediyoruz. Daha sonra onların ortalamasını alarak X ve Y'ye, X'i M F C C'nin ortalamasını, Y'ye de etiketleri append ediyoruz. Yani ekliyoruz. Daha sonra bunları e, NumPy dizisine çeviriyoruz. Özellikleri ölçeklendirmek için de standart scaler kullanıyoruz. Ölçekleyiciyi kaydet, kaydetmemiz gerekiyor. Daha sonraki kısımlarda kullanmak için. Onu da scaler nokta save adlı bir dosya olarak kaydediyoruz. Daha sonra e, bu M F C C özelliklerinin hepsini bir C S V dosyası olarak da kaydetmek istiyoruz. X ve Y şeklinde e, sütunlar olacak. Bunu da desktop'taki path'imize M F C C Feature Scale C S V olarak kaydediyoruz.
E, burada M F C C'miz ve scaler save'imiz var. Datasetimizin içinde de dur, geri gel, ileri git, sağa dön, sola dön komutlarımız var ve her biri yüz yirmişer adet. Toplamda altı yüz adet e, ses dosyamız olarak datasetimiz var. E, bu kısımdan sonra e, training kısmına geçiyoruz. Training kısmında da e, şöyle yine desktop'taki M F C C Feature Scale e, dosyasını vermemiz gerekiyor ki e, buradan özellikleri ve etiketleri almamız gerekiyor. Özellikleri ve etiketleri alıp burada ayrıştırıyoruz. Burada e, şöyle yapıyoruz. X, X'in son sütununa kadar bütün değerlerini alıyoruz. Y'nin son sütununa kadar bütün değerlerini alıyoruz. E, bu label'ları encoder etmemiz gerekiyor ki daha sonraki kısımlarda <coughs> kullandığımız zaman hangi komutun hangi e, numarada olduğunu, mesela örnek veriyorum, ileri gitin sıfırla ifade edildiğini göstermesi gerekiyor. E, burada daha sonrasında train ve test olarak ayırmamız gerekiyor e, datasetimizi. E, yüzde seksen olarak yüzde seksen train, yüzde yirmi test olarak ayırıyoruz. Test size'ımız sıfır nokta iki. Daha sonra burada katmanlarımız var. Modelimizin katmanları. E, özelliklerimizi e, giriş katmanında bütün özelliklerimizi alıyoruz. Daha sonra e, gizli katmanda yüz yirmi sekiz nöronluk aktivasyon fonksiyonu ReLU olan bir katmanımız var. E, bu katmanda batch normalization ve dropout yapıyoruz ki overfitting, yani aşırı öğrenmeyi engellemek amaçlı. Daha sonra ikinci gizli katmanımızda altmış dört nöronumuz var. Aktivasyon fonksiyonumuz ReLU. Yine burada da batch normalizasyon ve dropout kısmımız var. Overfitting engellemek için. En sonunda da çıkış katmanımız var. Burada da aktivasyon fonksiyonu olarak softmax kullanıyoruz. E, bu modeli compile etmek için de optimizasyon algoritması olarak Adam kullanıyoruz. Loss değerimiz için sparse categorical cross entropy kullanıyoruz. Ve metriğimiz de accuracy, yani doğruluk değerimiz. E, early stopping diye bir e, şey oluşturduk burada. Çünkü <coughs> modelimizin e, değer e, value loss'unu e, on epoch boyunca eğer arttıramazsa burada e, kesmesini istiyoruz. E, sıkıntı olmaması amaçlı. Daha sonra modelimizi eğitiyoruz. X train, Y train, epoch yüz. E, bu yüzü zaten tamamen kullanmıyor. Belli bir süre öğrendikten sonra early stopping ile kesiyor. Batch size'ımız otuz iki verdik ve bu kadar. E, modeli daha sonra kaydetmemiz gerekiyor. Desktop'taki e, path dosyamıza, şey, desktop path'imizdeki e, voice e, command model nokta h beş olarak kaydediyoruz. Modeli save ettik ve bize de çıktı olarak model save edildi olarak gösteriyor. Zaten onu da burada dataset klasörümüzün içinde de var. Buraya da Desktop'ta yine Voice Command H beş olarak kaydetmiş olduk. Ben bu kısımları anlattım. E, training ve e, çeviri test kısmında diğer arkadaşım anlatacak. Şimdi sözü ona bırakıyorum.
Merhaba, ben Fidan Akyürek. Projenin kalan kod kısımlarını ben anlatacağım. Ee, ilk önce başlayacağım kod kısmımız Arduino bağlantı ve test kısmımız. Bu kodu özetleyecek olursak, e, bu kodda sesli komut olarak derin öğrenme modeline veriyoruz ve komutu tanımlattırıyoruz. Sonrasında bunu Arduino'ya U S B üzerinden gönderiyoruz. E, komutları Türkçe veriyoruz ve robot hareketlerini de gönderiyoruz bu kısımda. Robot hareketlerimizin bizim neler? İleri git, geri gel, sağa dön, sola dön ve dur gibi komutlarımız var bizim. Sonrasında ayrıca e, sesi kaydediyor bu kod. Özellikleri M F C C ile çıkartıyor. Makine öğrenmesi modeline veriyor ve sonuçla beraber Arduino'ya komutları yolluyor. Başlayacak olursak, e, kodum çok uzun olduğu için kısa kısa anlatarak geçeceğim. E, ilk başta gerekli kütüphaneleri içeri aktarıyoruz. Daha sonrasında desk, desktop path ile masaüstü yolu ve model ile scaler dosyalarının yolunu tanımlıyoruz. Buradaki komutlarımız bizim e, komutlar listesi ve bu komutlara karşılık gelen Arduino sinyallerimiz var. Sayısal değerlerimizi koyuyoruz. Daha sonrasında buradaki try except ile model ve scaler dosyalarını yüklüyoruz. Test path e, yerimizde ise ses test dosyalarının kaydedeceği klasörleri oluşturuyoruz. Arduino portlarımızda C O M yedi yazdığı yerde Arduino bağlantı ayarlarını gerçekleştiriyoruz. Arduino none dediğimiz kısımda ise e, Arduino ile bağlantı kurulmaya çalışılıyor kısımlarımız mevcuttur. Daha sonrasında bu def fonksiyonumuzda belirlenen komutu Arduino U S B üzerinden gönderme komutlarımız burada. İkinci olarak gelen def fonksiyonumuza gelirsek, def recognize command burada e, sesi kaydediyor, işleyip komutu tahmin ediyor ve Arduino'ya gönderiyor. Burada bu kısımlarımızı gösteriyoruz. Frekansımız on altı bin ve seconds olarak da iki saniye kayıt süremizi veriyoruz. Daha sonrasında timestamp kısmımızda kaydedilen ses dosyasına zaman damgası eklenerek kaydediliyor. E, ikinci try'ımızda ses, ses dosyası yüklenir ve kırpılıyor. Sonrasında burada M F C C'de e, M F C C ve türevleri delta delta iki olarak çıkartılıyor. E, X input scaler nokta transform kısmımızda scaler ile özellikler e, normalize ediliyor. Sonrasında prediction e, kısmımızda ise model ile tahmin yapılıyor. E, if bloğumuzda tahmin edilen komut ekrana yazılıyor ve Arduino'ya gönderiliyor. Sonrasında bu try kısmımızda while döngümüzde yani program başlatılıyor. Önce bir kez komut algılatılıyor. Sonra kullanıcı bunu tekrar tekrar kullanabiliyor. Bir döngü yaptık burada. Finally kısmımızda ise programdan çıkarken Arduino'ya dur komutu gönderiliyor ve bağlantı kesiliyor. Böylece aracımız da durmuş oluyor. Daha sonrasında çeviri kısmımıza gelecek olursak, çevirili test kısmımıza gelecek olursak da burası da Arduino bağlantı ve test kısmımıza benziyor. Fakat burada E, bütün dillerden translate yapma işlemi gerçekleştiriyoruz. E, daha detay ve özet geçecek olursam da burada bir kullanıcının sesini algılayarak Arduino'ya uygun komut karakterlerini U S B ile gönderiyor. Kullanıcının konuşmasını kaydediyor. Hem Whisper ses tanıma modeliyle yazıya döküyor hem de M F C C ve makine öğrenmesi modeliyle doğrudan sınıflandırıyor. Bu komutları da en sonunda Arduino'ya iletiyor. Şimdi kodlarımıza gelecek olursak kodlarımız da genel olarak Arduino kodlarına, e, daha çok benzer olduğu için hızlı hızlı yine geçeceğim. Burada yine gerekli kütüphaneleri içeri aktarıyoruz. Sonrasında burada da deminki kodda da zaten söylemiştik. Ses kaydı için örnekleme oranı ve kayıt süresi veriliyor. Burada dosya yolları masa üstündeki model scaler ses dosyası için. Burada yine desteklenen komutlar ve Arduino'ya gönderilecek karakterlerimiz var. Burada Arduino'ya bağlantı bilgilerimiz var ve burada model yükleme kısmımız burada başlıyor. Try, e, yerimizde. E, bu kısmımızda Keras makine öğrenmesi modeli ve scaler ön işleme için kullanılıyor. Bu kısmımızda Arduino'ya komut gönderme fonksiyonlarımız var. Daha sonrasında def record audio'da, e, ses kaydı fonks-, fonksiyonlarımız çalışıyor. Def extract features yerimizde ise özellik çıkarma M F C C fonksiyonlarımız var burada. Burada M F C C, Delta ve Delta iki gibi özellikleri burada çıkartıyoruz. E, def predict command burada ise model tahmin fonksiyonu yapıyoruz. Çünkü, e, bir translate olduğu için model tahmini de yapmak zorundayız. Sonrasında def translate and match bu kısmımızda Whisper sonucunu çevir ve komutla eşleştir. Def main kısmımıza geldiğimiz zaman artık burası ana döngü program akışımızın olduğu kısımlarımız bizim. E, bu kısmımızdaki try yerimizde Arduino bağlantısı kuruluyor. Sonrasında ses kaydediliyor. Şu kısmımızda ses kaydediliyor. Ee, daha sonrasında ses W A V dosyası olarak kaydediliyor. Whisper ile konuşma metne dönüştürülüyor. Ee, sonrasında M F C C ile model tahmini yapılıyor. Ee, Whisper sonucu öncelikli olarak kullanılıyor. Şu kısımda. Evet. Daha sonrasında bu kısmımızda, e, komut Arduino'ya gönderiliyor. If else kısmımızda komut Arduino'ya gönderiliyor. Try'la da geçici ses dosyalarımız siliniyor. En sonunda finally kısmımızda da program sonunda Arduino'ya dur komutu gönderiliyor ve araba duruyor tabii ki de. Bu try except kısmımızda da geçici dosyalarımızı siliyoruz ve bu kısmımızda if name main kısmımızda ise program girişi, yani program girişini buradan tanımlıyoruz. Evet, projemiz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Turn right.